Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün, aslında bugün değil, dün yayında Sprout çıkardım. Hatta fotoğraflarını koyacağım ilk başa, görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. 8 yazdı, biz hepimiz şok. Ben 8 yazacağını beklemiyordum, 7'ye falan tavdım da 8 yazdı. İlk defa bu kadar kutu açtım, hesabımı fullledim, büyük hesabımı. Orada bile 8 yazdığını hiç <laughs> görmedim. Dün ilk defa 8 yazdı. Birazcık şimdi Sprout'cumla oynayacağım. Aslında böyle ana hesabımda video çekmek istiyordum ama ilk defa böyle 8 yazınca dedim ki artık burada çekeyim. Bir tanecik de bu hesabımda olsun. Öyle bir el oynadım dün çıktıktan sonra. Dükkana da bir şeyler düşmüş buraya da ama yani bu hesabıma çok bakamadım ama şu an 8 tane ay 8600 nerede ya kupam? 7 tane mi karakterim eksik? 6 tane karakter eksik bu hesabımda. Şuradaki kutulardan çıktı. Hiç görev yapmamışım. Bunun görevini büyük ihtimalle yayında yaparım birazdan. Buraya arkadaşlık isteği geldiği zaman kabul ediyorum. Söylüyorum hep. Şu an facecam yok. Bana da birazcık tuhaf <laughs> geldi. Videoda facecam yok bugün. Çünkü kameramda ufacık bir sıkıntı var. Büyük ihtimalle yarına çözmüş olacağım. Birinci seviyeyle elmastır, üçlü moddur falan hiç sevmiyorum. Aslında tek hesaplaşmayı çok <laughs> seviyorum burada da. Ya ne bileyim değişik oynuyorlar ya hani böyle. Olmuyor ya hani asla. O yüzden sizin mesela kaç kupanız, kaç karakteriniz var? Ben bunu kasmadığım halde bu kadar karakter çıktı. 6 karakter eksik. Efsanevilerden sadece Sandy var galiba. Diğerleri yok diye biliyorum. En son öyleydi. Burada, ya kutu da biriktiremiyorum. Görevleri yaptım deli gibi. Kutu biriktirdim. Asla hiçbir şey çıkmadı. Yayında yapmıştım onu da. Görenler vardı büyük ihtimalle. Ya olmuyor asla. Yani böyle deli gibi kutu biriktirdim o gün. Bir sürü açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Bu turnuvadan gelen yıldız puanları bilmem nelerle şeyler açtım. O megaları açtım. Oradan çıktı. İlk megadan çıktı galiba. 8 yazdı. Ben bayağı şaşırdım. Böyle chat'tekiler falan <laughs> şaşırdı 8 yazınca. 2 tane aksesuar bir de bu çıktı. Fotoğrafını büyük ihtimalle videonun başına koymuşumdur. Ama olmuyor ya. Bir Berat'ın kesin ana bir hesabı var. Bu kadar düzgün oynadığına <laughs> göre. Çünkü yükle, o kadar yükle uzak oynuyor yani. Bizim şeye bak. Brock. Peki Allah'ım öleceğim. Oy.
Ah ah. <laughs> Ya çok kötü üçlü modlar ama yapacak bir şey yok yani, burada şey yapacağım. Görevi var ya, o yüzden görev de aradan çıksın diye şey yapıyorum ya. O kadar da öleyim artık canım. Hiç ölmeden olmaz. Arada bir ölmek lazım. 8. Ya abi El Primo'yu da ben öldüremiyorum ki. Burada ama yani yetmiyor. El Primo zaten canı fazla. İyi 10 yaptık. Burada takılmamız lazım birazcık. O da burayı yıkayayım da nerede olduğunu görelim diye şey yaptım. Ay gitmesen iyiydi. 12 tane aldı gidiyor bak. 9. Of nasıl alacağım ya? Ya bunu almak birazcık zor olacak şu an. Şunu öldürüp 11. Bir tane daha çıkarsa son saniye çıktı. Arkadaş ya var ya bu Brock'la Nita ne yapıyor ya ben anlamadım. Ay ölmesem iyiydi orada ya. Hiç güvenmiyorum kendisine. <laughs> Çok saçma sapan oynuyor. Bir de kızıyor. Allah'ım neye kızıyorsun acaba? İkisi de kızıyor. Tövbe yarabbim ya. Şunu alın başımdan. Sayıyı biraz yükseltmişken bak. Şey geliyor El Primo valla. Bu atamıyor diye ondan buralarda çok takıldım. Atıp tutamıyor bu ya. Bu çocuk bir tuhaf. Oh be. Vallahi ben bitmeyecek dedim. Bu ne canım? Hayatımdaki en uzun elmas kapmacayı oynadım herhalde. Büyük ihtimal öyle oldu ya. İki maç. Jeton güzel geliyor vallahi. Ama burada da elmas vardı. Ya o görevleri yaptığımda hatırlıyorum elmas vardı. Hiç diğer görevleri yapmamıştım o yüzden. Şu an bir de yukarıdaki şey yok ya, Brawl Pass yok ya. O yüzden birazcık şey sıkıntılı ama şey yapacağım. Biraz daha elmas biriktireceğim. Dükkandan teklifi satın alıp Brawl Pass'i açacağım burada da. Çünkü o kutuları da açacağım. Bu hesabı da fullleyeceğim. Ya karakterleri çıkarmak istiyorum. Ben. Nedense bunu yapmak istiyorum. İnternet lütfen şu an. İyi. Pakitoş. Pakitoş'un havalar sanki Max diyorum, <laughs> Max hesabı. <laughs> Pakitoş'un havaları kes. <laughs> Herkes bir şey ya, değişik arkadaş, bu ne böyle?
Ana hesabımı bu videoyu çekmeden önce 800 kupa yaptım hepsini. Biliyorsunuz bu sezon kasmadım. Son 5 gün kala kasmaya karar verdim ve kasma. Allah'ım bunun artistliği kime ya? Bu broklar ne yapıyor? <laughs> Allah aşkına. Tatlım duvara değil adamlara şey yapacağız. Hiç. Yalnız yan taraf ne güzel gözüküyor. Plaj mı o? <laughs> Ben onu hiç görmemişim. Ay çok hoş gözüküyor yan taraftaki şey. Allah'ım bu çocuk. Bu Nitalarla Brocklar ne ayak arkadaş. Neyse diğerinden daha kolay bitti en azından. Ay yan tarafta araba geçiyor. Bir oyun vardı ya. Roadrunner diyesim geldi. Bir şey vardı. Onun gibi arabalar. Yalnız sağ ol Brock'cum. Senin sayende şu an o yan taraflara dikkat edip onları gördüm. Görmemiştim. Hiç dikkatimi çekmemiş demek ki benim daha önce. Değişik. Ay bir maç daha oynayayım. Şurada. Ay bu hesabımda da kupa kası. Ay buraya kadar uzanıyormuş o arabalar. Kesin gözümü oradan alamayacağım şu an. İlk defa görüyorum orada arabaların falan geçtiğini. Ay çok güzel gözüküyor. Tam bir 3 boyut. <laughs> Sevdim. Şu yan taraftan bir şeyler geçmiyor mu? Plaja insanlar <laughs> falan. Ay çok zor böyle oynamak. O arabalara bakasım geliyor sürekli. İlk defa gördüm ya, çok hoş. Sevdim vallahi ben. Bu sefer de Brock oynuyor. Benim hiç oynayasım yok. Araba izleyesim var. <laughs> Ay 11 canım kaldı. Alık alık bakarken al. Aferin. Oraları kırayım da çimleri. Bir yerlere girmesinler dedim. İyi yaptım, iyi. Olur. Şu ileriyi merak ettim. Hadi bizim tarafı gördüm. Onların orası da mı öyle? <laughs> Oraya gidermişim bu kadar yükümle. İyi güzel. Ay çok zevkli, çok güzel. Çok hoşuma gitti. Aa bak şuraya kadar dönüyor. Neyse. <laughs> Neyse tamam. Şey yapmayayım şimdi, öleceğiz vallahi hepimiz. Oraya bakarken. İyi güzel. Bunu daha fazla kasmayacağım zaten. Bu yeter bu kadarlık. Çünkü bayağı şey oldu böyle. Elmas zor geçiyor ya. Savaş topu görevim de var. Onu yayında birazdan yaparım herhalde büyük ihtimalle. Oh, o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.